Vecihi Hürkuş, 6 Ocak 1896'da İstanbul'da doğdu. Küçük yaşta pilot olma hayali kurmaya başlayan Vecihi, Balkan Savaşları'na gönüllü olarak katıldı. Burada gördüklerinden sonra pilot olmak için çalışmaya başladı. Birinci Dünya Savaşı sırasında uçakların teknik bakımıyla ilgilendi. Bağdat cephesinde geçirdiği kazaya rağmen pilot olma hayalinden vazgeçmeyip Yeşilköy Tayyare Mektebi'ne yazıldı ve pilot oldu. Eğitimini tamamladıktan sonra Kafkas cephesine gönderildi. Düşman uçağını düşüren ilk Türk pilot oldu. Bu yüzden ona Kara Tehlike adı verildi. Vecihi hem vatanı için hem de hayalleri için gece gündüz çalışmaya, tasarımlar yapmaya başladı. 1918 yılında bir av uçağı tasarladı fakat Mondros Mütarekesi sebebiyle tasarımını gerçekleştiremedi. Yaptığı çalışmalarla adını duyuran Vecihi, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından 3 kez takdirname verilen tek kişi oldu. Yunanlılardan ele geçirilen motorlardan yararlanarak ilk Türk uçağı Vecihi K6'yı imal etti. 1925'te yaptığı ilk uçuş sonrası havalanmak için izin almadığı gerekçesiyle cezalandırıldı. Bu olay sonrası askeri havacılıktan ayrılarak sivil havacılığa yöneldi. 3 ay içinde ikinci uçağı olan Vecihi 14'ü inşa etti. Bu uçak ilk Türk sivil uçağı olarak kabul edildi. Hürkuş, 1932'de Türk Sivil Tayyare Mektebi isimli ilk Türk Sivil Havacılık Okulu'nu açtı. Atatürk'ün yoğun isteği üzerine Türk Hava Kurumu'nda eğitim vermeye başladı. 1954 yılında ilk sivil havayolu şirketi olan Hürkuş Hava Yolları'nı kurdu. Türk havacılık tarihinin en üretken ve girişimci kişilerinden olan Vecihi Hürkuş, Ankara'da 16 Temmuz 1969 tarihinde vefat etti. Bugün onun birikimleri üzerine Türk savunma sanayisinde öncü konumdayız. Vecihi Hürkuş hiç vazgeçmedi. Siz de vazgeçmeyin.